Merhaba Gerçek Fragman TV izleyicileri, YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol. İlk sen izle. Kerem Bursin ve Hande Erçel sevgili oldu. İşte ispatını ekranlara ilk defa biz getiriyoruz ve şimdi bu izleyeceğiniz kısa bir video. İzlemiş olduğunuz bu videonun neticesinde de Kerem Bursin ve Hande Erçel bu pozlar gereği yakınlaştılar ve bu yakınlaşma da rolden çıktı. Artık gerçek bir aşka dönüştü. Çünkü Hande ve Kerem o kadar birbirlerine yakışıyorlar ve aşkla bakıyorlar ki baktığınızda rolden öteye bir elektriklenme var. Nitekim bu bir gerçeğe dönüştü. Hande Erçel sevgilisi Murat Dalkılıç'tan bu yüzden ayrıldı ve böylelikle de Hande Erçel ve Kerem Bursin aşkı başlamış oldu. Ancak Murat Dalkılıç bu işe karşı çıksa da Hande kesin olarak Murat'ı terk etti ve böylelikle de Hande ve Kerem Bursin aşkı başlamış oldu. Bunu da ilk defa biz getirdik. Sizler de böyle haberler için YouTube kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın.